Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Hasta halimle bile size video yetiştirmeye çalışıyorum. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da <clears throat> insanların evlerini soyacağız. Arkadaşlar bakın bu video nasıl olacak. O zaman uzatmadan videomuza geçelim ama videomuza geçmeden önce üç, iki, bir diye sayayım. Siz kanalımız, kanalıma abone olup videoma like atın. üç, iki, bir. Kanalıma abone olup videoma like attıysanız videomuza geçelim. Arkadaşlar gerçekten sesimden ıı, dolayı özür dilerim size. Çünkü hastayım ve video çekiyorum. Bu arada arkadaşlar bu video şöyle bir video olacak. Yabancıların evini soydum. Türklerin evini soydum diye bir video da gelecek. Bakalım onlar ne tepki verecek. Yabancılar ne tepki verecek. Hatta chatten anlıyorsunuz ki yabancılar var. Ama tabii ki de İngilizler yok yani serverımda, bilmiyorum. Ee, bu hangi dil? Siz de yorumlara yazmayı unutmayın yorumlar açık olursa. O zaman bir tane bulalım hemen arkadaşlar. Hiç kimse ev mi almamış? Oha, premiumlu. Premiumlu. Bir girelim. Yabancıların evi soyuyoruz. Bakayım yabancı yoksa soymayacağız. Evet, yabancı. İkizleri var maşallah. Nazar değmesin inşallah. Şimdi hemen bir eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Poşette deneyeceğiz. Olmazsa yatakla gireceğiz. Bombamızı alıyorum. Şimdi bir onlardan uzakta durayım. Bunu da aldım. Hatta şuradan bir ev alayım. Onları gözetleyeceğiz arkadaşlar. Benden ne beklersiniz yani, böyle şeyler beklersiniz. Belki şimdi. Üst kata çıkalım hemen, onları gözetlemeye gideceğiz. Buranın üst katı neredeydi ha? Unutmuşum evi de ya. Oynamaya da. Bura tam gözetlemelik yer. Dürbünümüzü alalım. Şu an süpürge yapıyor. Bence arkadan girebiliriz de arkada ya da üst kattan mı girsek? Üst kata nasıl çıkacağız? Birazcık daha bakalım da belki giderler. De akşam herhalde onlar da bak gecelik falan giymişler. O yüzden ben şimdi gidiyorum. Büyük yani. Ne? Öyle kendi R P'mi yapıyormuş gibi davranacağım. Buradan böyle aşağı iniyormuşum gibi. Ama inmeyeceğim. Buradan atlayacağız da. Küçük boyumla nasıl atlayacağım? Merdiven almamışım. Merdiven alalım. Dikkat çekmememiz lazım. Bence her halükarda şu an dikkat çektik. Kızları beni yakalarsa ne yapacağız? Aşağı buradan gireceğiz. Bakayım kızları nerede? Biri geldi sandım. Ah kızlar orada. Kızlar o biri kız orada. Ah şurada biri var.
Ama gireceğiz. Şöyle girelim. Ah, girdik. Allah. No way, no way, no way, no way. Hayır! Adam buradaymış la. Aldık arkadaşlar. Şu an banlansak bir şey olmaz bu arada. Ana beni kucağına aldı. Atacak mı beni evden? Arkadaşlar böyle bir şöyle paraları da dağıtayım. Banladı. Arkadaşlar zaten banlanmayı seviyorum ben. Hatta buranın arkasına bir göklerde kartal gibiydim şarkısını da koyabilirim. Şimdi sıradaki evimize gidelim. Sıradaki kurbanımız bu. Ama bunu nereden gözetleyeceğiz? Ben şimdi yedi dakika onu bekleyeceğim. Biz de arabanın içinden gözetleriz. Ay evde yok be. Bence gözetlemeye gerek yok ya. Ha evdeymiş. Bak bana baktı. Ha bak dur. Ne diyorsun kardeş, biz Türk'üz. İnşallah sıkıcı bir video olmaz sizin için. Şuradan gidiyormuş gibi yapalım. Gidelim hatta. Ama o evi soyacağız arkadaşlar şimdi. Bak, adam içeri girsin de şu. Şöyle bu ev bizim benimmiş gibi şöyle. Gidiyorum. La girmiyor içeri. Polis bey. Ya girsene oğlum. O girmezse ben de kılık değiştiririm. Şöyle arabanın arkasında bir kılık değiştirelim. Şöyle de küçülelim. Evet, kılık değiştirdik. Her eve kılık değiştirerek gireceğiz tabii ki de. Burada çatışma var. Araplarla şeyler çatışıyor. Neyse ben de o iki ara bir de eve gireyim. Evi kimin acaba? Silahla gelmişler. Ama gireceğim. Hemen kimse tutamaz. Hemen. Bunun kasası neredeydi? Heh, burada.
Çaldık paracıkları. Hemen evimize ışınlanalım da kimse bir şey, bir şey fark etmesin. O zaman sıradaki evimize geçelim. Bu ev benim. Şu iki ev kalmış. Hemencik onları da halledelim. Ama bu evde değildir. Evde olsa da bana ne? Çünkü ben bundan çok fazla böyle banlayacak vibe alamadım. Şöyle. Ama giremiyorum. Tabii ki de. Allah. Çok oldu. La. Var. Şurada. Evet, geldik. Kasa mecbur soymak zorundayım. Sakin. Evet, soyduk. Şöyle ışınlanalım. Şimdi en son evimize gidelim. Bu evde girelim, sonra videoyu bitirelim. Ne dersiniz? Çünkü çok fazla video. Onlar ben hepsine girdim yani. Durun. Allah girdim. Heh. Şöyle de tıklayam da bitkiye. Tıkladım da bitkiye. Ay bombayı bulamadım da. Patlatam da bombayı. Arkadaşlar bu videodan sonra böyle bir tane bu evde e, kalma videosu çekeceğim arkadaşlar. Ama bilmiyorum hangi serverda bu ev bulurum. Onu bilmiyorum. Öyle yani. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün yabancıların evini soyduk. Görüşürüz. Bay bay.